Öncelikle babamdan, ana yurdum İsrail ve yöneticileri, özellikle Bibi Netanyahu'dan özür dilemek isterim. Dün gece maça çıkmama fikri tamamen bana ait değildi. Bu Ekrem beni aradı. Başkanım, seçimi kaybedeceğiz. Acilen bir şeyler yapmamız lazım dedi. Dedim ben ne yapayım oğlum? Stada çağırdık seni, daha önce herkese mavi boncuk dağıttığın için bizim taraftar seni siktir etti. Stat'tan bir daha çağırsam ikimiz de siktir ederler dedi. Eko da bana başkanım yanarız, size verdiğim ihaleler falan batarız, kurban olayım bari sen Arabistan'da maça çıkma, atamızı bahane et ki et, gerisini bana bırak. Sen bunu yap, ben seni yüz binlerle havalarda karşılayacağım dedi. Ben bu ite uydum. Yaptım, havalanına geldim, 100 bin değil 10 bine razıydım. Bir baktım 300-500 kişiyle gelmiş. Vah. Hani lan, kızdım tabii, aradım kendisini. Hani lan yüz binler dedim. Ali abim üzülüyorum sen böyle davranınca bak dedi. Sıkma canını, Beşiktaş'a toplayacağım herkesi dedi. Ertesi gün baktım orada da 2-3 bin kişi zor gelmiş. Ben tamamen beceriksizim, gereksizin tekiyim ama bu sefer bu Eko hepimizi yaktı. Bedavadan 40 milyon doları da götümüze soktu tezminatı. Prens Selman da arayıp duruyor. Ya hacı parayı nakit mi yollasın yoksa başka türlü mü ödeşelim dedi. Adam benim göte göz dikmiş resmen. Eko'ya sordum. Ali abim üzülüyorum bak yapraklar bile boynunu büktü dedi. Buradan Fenerbahçe ve kendim adına Ekrem'den davacıyım. Yaktın beni eşşoğlu eşek.